Çocuklar merhaba. Bu videomuzda Newton Yayınları'nın birinci kurumsal denemesinin sorularının çözümünü yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Burada bize yuvarlamanın tanımını vermiş. Daha sonra Ali ve Elif söyledikleri şekilde sayıları yuvarlayıp sonucu doğru şekilde bulduklarında sonuçları arasındaki farkın kaç olacağını sormuş. Öncelikle Ali en yakın onluğa yuvarlayarak bulacaktı. Oradan başlayalım. Şimdi onlukta onlar basamağının sağındakine bakıyorduk. beşe eşit veya beşten büyükse bir artırıyorduk sayımızı. sekizin sağında altı var. beşten büyük olduğu için burayı bir artıracağız. O zaman bu sayımızı iki bin yedi yüz doksan olarak yazıyoruz. Daha sonra bin dört yüz altmış üçün onlar basamağındaki sayı altı. altının sağındaki rakam üç. beşten küçük olduğu için aynen bırakıyorum. Yani orası altı olarak kalacak. Daha sonraki sağdaki basamakların yerine de sıfır ekliyorduk. Bu çıkarma işlemini yaptığımızda bin üç yüz otuz yapıyor. Ali'nin sonucu bin üç yüz otuz. Elif de en yakın yüzdeye yuvarlayacakmış. Bu sefer yüzlük de şurası olacak. yedinin sağındaki rakam sekiz. Yine beşten büyük olduğu için sayıyı bir artırıyorum. iki bin sekiz yüz yapıyorum. Bakın diğer basamakları sıfır olarak yazıyorum artık. Buradaki sayıdaki yüzler basamağı dört. Yüzler basamağının sağında altı var. Yani beşten büyük bir sayı var. O yüzden burayı bir fazlalaştırıyoruz. bin beş yüz olarak yazıyoruz sayımızı. E, aradaki farkı aldığımız zaman da bin üç yüz. Yani Ali'nin bulduğu sonuç bin üç yüz otuz, Elif'in bulduğu sonuç da bin üç yüz. Bize sonuçlar arasındaki farkı sorduğu için e, doğru cevabımız B şıkkı olacak, otuz. Evet, birinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. İkinci sorumuzla devam edelim. E, ikinci sorumuzda e, bir kredi kartı verilmiş. Hemen ekrandaki yazıları temizleyelim. E, kredi kartının e, son sekiz basamağını oluşturan sayıların bir kısmını vermemiş bize. Zaten bunun hangisi olabileceğini soruyor. Bilgilere bakalım. sekiz basamaklı tek doğal sayıdır demiş. Şimdi buradaki bilgiye göre tek doğal sayı dediği için şıklara bakıyorum. A şıkkı olabilir. B şıkkı çift bir doğal sayı, eliyorum. C şıkkı tek olabilir. D şıkkı yine çift. Bakın bir bilgiyi kullanarak iki tane şıkkımızı eledik. Milyonlar ve onlar basamağında aynı rakamlar vardır. Şimdi onlar basamağı farklı bir renkle gösteriyorum. E, şuradaki onlar basamağı üç, milyonlar basamağı da üç, aynı. Buradaki onlar basamağındaki rakam sıfır, milyonlar basamağındaki rakam da sıfır, aynı. Birler ve binler bölüğünü oluşturan rakamların sayı değerleri toplamı. Şu işaretlediğim bölüğün ismi birler bölüğü, onun yanındaki bölüğün ismi binler bölüğüydü. Diğer bölüğün ismi de milyonlar bölüğüydü. Ama bize birler ve binler bölüğü dediği için bunları bir toplayalım. dört, bir daha beş, iki daha yedi.
Burası yedi yapıyor. beş, üç daha sekiz, yedi daha on beş. Bakın ikisinin toplamının sonucu birbirinden farklı çıktı. Bir de C şıkkına bakalım. iki, üç daha beş, dört daha dokuz, yedi, iki daha dokuz. Bakın burada ikisinin sonucu da aynı olduğu için ikinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. Evet, verilen bilgileri kullanarak yorumladık soruyu. Devam ediyorum üçüncü sorumuzda. Üçüncü sorumuzda da hemen yan tarafta yetmiş beş artı yirmi sekiz işlemi zihinden yapılırken izlenen yollardan hangisi hatalı yapılmıştır diye sorulmuş. Şimdi zihinden işlemlerde her zaman e, mantığımız şu oluyor. Daha kolay işlem yapabilmek için işimizi kolaylaştıran yöntemleri kullanıyoruz. Şimdi burada A şıkkıyla başlıyorum. A şıkkında yetmiş beş ile otuzu toplamış önce. yüz beş bulmuş. Daha sonra beşten üçü çıkarmış. Ee, burada üçü kullanabileceğim bir durum yok. Yani burada hatalı bir başlangıç yapmış. Cevabımız A şıkkı ama diğer şıkları da birlikte bir inceleyelim. Şimdi yetmiş beş ile yirmi sekizi toplarken yirmi sekizi onluklara ve birliklere ayırmış. on, on ve yirmi olarak. Önce yetmiş beş ile onu toplamış seksen beş, daha sonra seksen beş ile onu toplamış doksan beş, doksan beş ile sekizi topladığımızda da yüz üç olmuş. Yani kolaylaştırmış işlemi. Buradaki C şıkkında da yetmiş beş ve yirmi sekizi onluklara ve birliklere ayırarak ikisini ayrı ayrı toplamış. Bakın önce yetmiş ve yirmi olarak yazmış, toplamış bunları doksan. Daha sonra beş ile sekizi toplamış on üç. Bu ikisini topladığımızda da yüz üç. Bu da işimizi kolaylaştıran bir yöntem. Son olarak D şıkkına baktığımda yetmiş beşi yetmiş diye parçalamış. yirmi sekizi de şöyle onluklara ayırmış on on. Daha sonra burada beş, yirmi sekizi de beş ve üç olarak parçalayarak tek tek toplamış. D şıkkında da e, zihinden işlem yapılmış ama A şıkkındaki işlemde hata olduğu için doğru cevabımız A şıkkı olacak. Evet, üçüncü sorumuzu da çözdük. Dördüncü soruyla devam edelim. E, dördüncü soruda bir dakika, hı, açıldı şimdi. E, bir öğretmen tahtada e, sorusunu yazmış. Buna göre dokuz basamaklı sayıların okunuşunu anlatırken tahtadaki soruyu öğrencilerine soruyor. Hangi öğrencinin cevabı doğru olmuştur demiş. Şimdi bakalım soruda üç bölüklü rakamları farklı en küçük doğal sayı. Şimdi üç bölüklü ve rakamları farklı en küçük doğal sayı. Birden başlatıyorum sayıyı. İlk başta biri kullanıyorum çünkü sıfırla başlayan bir sayı olmaz. Buraya sıfır koyuyorum sonra küçük dediği için, rakamları farklı dediği için sırayla rakamları yazacağım. iki, üç, dört, beş ve altı yazıyorum. Bakın şimdi şurası birler bölüğü, şurası binler bölüğü, şurası milyonlar bölüğü. Şimdi milyonlar bölüğüne bir tane sayı yazdım. Çünkü en küçük dediği için or- oraya diğer sayıları eklemedim. Yani bu sayımızın okunuşu da bir milyon yirmi üç bin dört yüz elli altı olacak. Bunu söyleyen öğrencimiz de Ömer olduğu için dördüncü sorumuzun doğru cevabı D şıkkı Ömer olacak. Evet, devam ediyorum beşinci sorumuzda. Beşinci sorumuz örüntü sorusu. Şekil örüntüsünün altıncı adımında bulunan çizgi sayısı üçgen sayısından kaç fazladır demiş. Örüntü sorularında öncelikle kuralı bulmaya çalışacağız. Birinci adımda üç tane çizgi var. İkinci adımda beş tane çizgi. Üçüncü adımda yedi tane çizgi. Bakın üç, beş, yedi diye devam ettiği için ikişer ikişer artıyor. O zaman dördüncü adımda yediye iki eklersem dokuz çizgi. Beşinci adımda dokuza iki eklersem on bir çizgi. Altıncı adımda da on bire iki ekliyorum. on üç tane çizgimiz var. Şimdi bir de üçgen sayısından bahsetmiş. Üçgen sayısını farklı bir renkle göstereyim. Birinci adımda bir üçgen var. İkinci adımda iki üçgen var. Üçüncü adımda üç üçgen, dördüncü adımda dört, beşinci adımda beş ve altıncı adımda altı tane üçgen olacak. Bize çizgi sayısı ile üçgen sayısı arasındaki farkı sorduğu için on üçten altıyı çıkardığımız zaman doğru cevabımız yedi olacak, B şıkkı. Hemen yanındaki soruyla, yani altıncı sorumuza devam edelim. Yukarıdaki kutuların her birinde eşit miktarda ve üzerinde yazan renklerde oyun hamuru vardır. beş kutu kırmızı, hemen not alıyorum. beş kutu kırmızı, üç kutu mavi, pardon şunu yanlış yere yazdım. beş kutu kırmızı oyun hamurundan, üç kutu mavi, iki kutu da yeşil oyun hamuru karıştırıldığında bin iki yüz gramlık karışım elde ediliyor. Şimdi bunları topladığımda beş, iki daha yedi, üç daha on, on kutu, on kutu bin iki yüze eşitmiş, bin iki yüz grama eşitmiş. bin iki yüz gramı ona bölersem bir kutunun kaç gram olduğunu bulurum. Bu da yüz yirmi yapar. Yani bu yüz yirmi bir kutunun kaç gram olduğunu gösteriyor bize. Daha sonra bize demiş ki aynı miktarda karışımı, yani yine bin iki yüz gram karışımı sadece yeşil oyun hamurundan elde etmek için kaç e, kutu gerekir? Şimdi bin iki yüz gram karışım. E, bir kutumuzda yüz yirmi gram olacaktı. O zaman bin iki yüzü de yüz yirmiye böldüğüm zaman doğru cevabımız B şıkkı olacak, on. Evet, yedinci sorumuzla devam ediyorum. Yedinci soruda bize bir kamyon verilmiş. Meyve suyu kutuları, bunlar kolilere yerleştiriliyormuş ve kamyonda kırk beş tane koli meyve suyunu almaktaymış. Tam olarak doldurduğunda kaç tane meyve suyu taşınmış olur demiş bize. Şimdi bir kutu meyve suyu üç yüz otuz mililitreymiş ve on iki kutu meyve suyu alıyormuş. Yani öncelikle üç yüz otuzla on ikiyi çarparsam bir kolinin içinde içindeki meyve suyu miktarını bulacağım. Toplam meyve suyu miktarını bulacağım. üç yüz otuz on ikiyi çarptığımız zaman da e, üç bin dokuz yüz altmış mililitre yapıyor. Bu bir kolinin miktarı. Aynı kolilerden kırk beş tane konuyorsa kamyona, o zaman üç bin dokuz yüz altmış ile da kırk beşi çarptığım zaman e, doğru cevabımız yüz yetmiş sekiz bin iki yüz olacak. Bu da D şıkkındaki cevap. Yani yedinci sorumuzun doğru cevabı da D şıkkı olacak. Evet, sekiz, sekizinci sorumuzla devam edelim hemen. sekizinci soruda bir problem sorusu. dört bin sekiz yüz altmış dört kilogram nohut elde ediyormuş. otuz iki kilogramlık nohut alan çuvallara dolduruyormuş. O zaman ben dört bin sekiz yüz altmış dördü otuz ikiye bölersem bir çuvalın kaç kilo nohut aldığını bulmuş olurum. Bu da yüz elli iki yapacak. E, nohutları doldurmak için kullandığı çuvalların her birini elli kuruştan satıyor. E şimdi yüz elli iki tane çuval olduğunu bulduk. yüz elli iki ile elliyi çarparsak e, yedi bin altı yüz yapar. Yalnız bu yedi bin altı yüz dediğimiz ifade kuruş. Bizden T L olarak istemiş. bir T L'de yüz kuruşa eşitse yedi bin altı yüz T L yetmiş altı kuruşa eşit olacak. O yüzden sekizinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. dokuzuncu soruyla devam edelim. Kartların üzerinde işlemler var. Toplama ve çıkarma işlemleri. İşlemlerin sonuçlarını bulup sıralamamızı istemiş bizden. Hemen birinci işlemle başlayalım. Birinci işlemi yaptığımızda sonucumuz altmış altı bin beş yüz yirmi çıkacak. İkinci karttaki sonucumuz da altmış altı bin beş yüz yirmi. Bakın bir ile iki eşit oluyor. Son olarak üçüncü kartımızdaki sonucu bulalım. Üçüncü kartımızdaki sonuç da altmış altı bin beş yüz yirmi bir olacak. Şimdi sıralamada en büyük üçüncü kart yani Z. Bakalım Z en büyük. Daha sonra X ile Y de eşit olacağı için dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. Evet, onuncu sorumuzla devam ediyorum. Evet, onuncu soru. Görüntü, heh, şimdi geldi. Bir demir çelik fabrikasında vida, somun ve çivi üretimi yapılmaktadır. Bir günde yapılan üretim miktarı tablodaki gibidir demiş ama şu an tablomuz görünmüyor. Evet, şimdi geldi. Bu bilgilere göre fabrikada bir gün boyunca üretilen vida, somun ve çivilerin tamamından kaç T L gelir elde edilir demiş. Şimdi burada e, bir vidanın adet fiyatı kırk beş kuruş verilmiş. Günlük üretilen miktardan beş bin. O zaman vidaya ayrılan e, verilecek parayı bulmak için kırk beş ile e, beş bini çarpıyorum. E, bunu çarptığım zaman sonucu hemen şu tarafa yazacağım. Şu çıkacak. Somun miktarını bulmak için de otuz beş ile altı bini çarpıyorum. Sonucumu yazdım. Son olarak çivi sekiz bin ile onu çarptığım zaman da seksen bin yapacak. Bunların hepsini topladığımızda toplam ödenen ücreti bulmak için. Evet, bu kadar kuruş. Yalnız bizim bulduğumuz sonuç kuruş. Bizden T L olarak istiyor. Az önceki sorudaki gibi bir T L yüz kuruş olduğu için iki tane sıfırı sildiğim zaman T L'ye çevirmiş oluyorum. Bu da A şıkkı beş bin yüz elli T L yapar. Evet, on birinci soruyla devam ediyorum. on birinci soruda e, işlem verilmiş. E, bu işlemlerin sonuçlarını yazarak buluyorlar. Her ikisinde bulduğu sonucun toplamı. Şimdi parantezli bir işlem gördüğümüz zaman öncelikle parantez içindeki işlemin sonucunu buluyorduk. on beş ile dördü çarptığımız zaman on beş ile dördün çarpımı altmış. Daha sonra altı ile topladığımda burası altmış altı yapıyor. Elif'in işleminde şuradan başlıyorum çözmeye. Çünkü parantez burada. altı ile dördü topluyorum on. on beş ile onu çarptığım zaman da burası yüz elli yapıyor. Bize ikisinin toplamını sorduğu için yüz elli ile altmış altıyı topladığımızda cevabımız A şıkkı olacak iki yüz on altı. on ikinci sorudayız. Yukarıdaki çarpma ve bölme işlemleri veriliyor. Bu işlemlerde verilmeyen A ve B doğal sayılar için B eksi A işleminin sonucu kaçtır? Şimdi kırk beş ile A sayısını çarptığımda bin seksen çıkmış. Bunu bulmak için bin sekseni kırk beşe bölmem gerekiyor A'nın değerini bulmam için. bin sekseni kırk beşe böldüğüm zaman da yirmi dört yapar. Yani A yirmi dörtmüş. Şimdi A yerine yirmi dört yazıyorum. B'yi yirmi dörde böldüğümde, bakın hemen şöyle bölme işlemi yaparak gösteriyorum. B'yi yirmi dörde böldüğümde yirmi beş çıkıyormuş. Kalan da yok zaten. O zaman B'yi bulmak için de yirmi dört ile yirmi beşi çarpacağım. yirmi dört ile yirmi beşi çarptığımız zaman da altı yüz yapacak. B'yi de altı yüz bulduk. Bize B eksi A işleminin sonucunu soruyor. Yani altı yüzden yirmi dördü çıkarttığımız zaman doğru cevabımız beş yüz yetmiş altı olacak. B şıkkı. Evet, on üçüncü sorudayız. on üçüncü soruda e, küpler verilmiş, örüntü. Şimdi birinci adım bir tane. E, ikinci adımda Şuraya yazıyorum. sekiz tane. Üçüncü adımda da yirmi yedi tane. Daha sonra kural olarak demiş ki bize üçüncü adımda elde edilen cismin sayı karşılığı A üzeri B olarak yazılabiliyor. O zaman yirmi yedi ifadesi üçün küpüne eşit olduğu için üç üzeri üç olarak yazabilirim bunu. Yani A ve B'yi üç olarak alabilirim. Buna göre hangileri doğrudur demiş. A artı B çift bir doğal sayıdır. üç ile üçün toplamı altı. altı çifttir. Evet doğru. A çarpı B tek doğal sayıdır. üç ile üçün çarpımı dokuz. dokuz tek bir sayıdır. Doğru. A büyüktür B'den, o da büyüktür birden. Hayır yanlış. Bunlar bir kere birbirine eşit olduğu için bu ifademiz yanlış. Hangileri doğrudur dediği için doğru cevabımız C şıkkı olacak. bir ve iki. Son iki sorumuz kaldı. on dördüncü soruyla devam ediyorum. on dördüncü soruda iki yüz elli dört tane kalem on beş kişi bulunan bir sınıftaki öğrencilere eşit olarak paylaştırılıyor demiş. O zaman öncelikle iki yüz elli dördü on beşe bir bölelim. Her öğrenciye kaç kalem düştüğünü bulmak için yirmi beşin içinde on beş bir defa var. yüz dördün içinde on beş altı defa var. Burası doksan. yüz dörtten de doksanı çıkarttığımız zaman on dört. Bakın kalan on dört. Kalan kalemler ise bir grup öğrenciye hiç artmayacak şekilde eşit olarak dağıtılıyor. Yani bu on dördü eşit olarak öğrencilere paylaştıracağım. Kalan kalemlerin dağıtıldığı öğrenci grubunda kaç öğrenci olabilir? Şimdi beş öğrenci olsa on dördü beşe tam olarak bölemem. Kalan olur. O yüzden bunu paylaştıramam. altıya da tam olarak bölünmez ama bakın yediye tam olarak bölünür. on dördü yediye böldüğüm zaman on dördün içinde yedi iki defa var. Kalansız bir şekilde bölme işlemi yapabilirim. Yani yedi öğrenciye ikişer tane olacak şekilde kalemleri dağıtabildiğim için doğru cevabımız C şıkkı yedi olacak. Son sorumuzdayız. on beşinci soru. A otelindeki müşteri sayısı onun karesi kadardır. Hemen onun karesini yazıyorum. onun karesi demek on çarpı on demekti. on ile onun çarpımı da yüz. Bir de burada altının karesinden bahsetmiş. Hemen onun sonucunu da bir bulalım. Daha sonra sorumuzu okumaya devam edelim. altının karesi de altı çarpı altıdan otuz altı olacak. A otelindeki müşteri sayısı onun karesi kadardır. Yani biz bunu bulduk. yüz tane müşteri var A otelinde. B otelindeki müşteri sayısı da A otelinden altının karesi kadar azmış. Yani yüzden otuz altıyı çıkarttığımızda B otelindeki müşteri sayısında altmış dört olarak bulacağız. B otelindeki müşteri sayısı hangisine eşittir? Çocuklar bakın burada şıklarda altmış dört yok ama şıkların tek tek değerini bularak hangisinin altmış dörde eşit olduğunu bulabiliriz. A şıkkıyla başlıyorum. ikinin küpünün değeri sekizdir. altının karesi altı çarpı altıdan otuz altıdır. dördün küpü bakın dört çarpı dört çarpı dörtten e, altmış dörttür. Biz zaten altmış dört olan cevabı arıyorduk. Doğru cevabımız C şıkkı olacak.